Arkadaşlar ben Ceyda. Bugün sizlerle, biliyorum biraz hızlı konuşuyorum ama mecburum arkadaşlar çünkü videoyu sığdıramıyorum, inanın ciddiyim. Lip balmlarımızı ve rujlarımızı tanıtacağız. Hemen hızlıca başlıyorum. İlk önce lip balmlardan başlamak istedim. Hemen ben e, renklerini de şöyle elimde deneteceğim. Bazı güzel olanlarını da. İlk önce Nivea ile başlıyorum. Nivea'nın bu böyle görünen bir ruju. E, bunlar ikili aldım ben. Şöyle biri onun koyusu, diğeri de açığı. E, koyusunun rengi şöyle göstereyim. Şöyle yani. E, açığının rengi yani bu kırmızı gibi ama tam renk bırakmıyor biliyorsunuz. Bunlar lip balm. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle oluyor. Ondan sonra diğeri de arkadaşlar, bir dakika. Hoppa. Diğeri de hmm, onun yanında biraz daha açık kalıyor tabii ki de. Hatta gözükmüyor bile arkadaşlar. Şurada bu renkte. Ee, bunlar tamam. İkinci lip balm'a bayılıyorum arkadaşlar. Bu o lip balm benim aşkım. Yani o lip balm'dan başka lip balm tanımıyorum. Ee, şöyle bir dakika arkadaşlar. Bunları siliyorum. Babey. Babey Lips, biliyorsunuz ki lip balmlar. Ee, rengi şöyle gözüküyor. Ama arkadaşlar asla böyle bir renk değil ve o kadar yağlı ve yumuşatıcı ki inanamazsınız arkadaşlar. Şunu da daha da sileyim. Şöyle arkadaşlar bu rengi bırakıyor sadece. Daha koyu olsun istiyorsunuz arkadaşlar, sürüp duracaksınız. Böyle. Dudaklarınızdaki yaraları da iyileştiriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Öyle bir lip balm. Şöyle bu en mor rengi. Çok seviyorum bunu. Onun dışında bu. Lip balm değil ama arkadaşlar çok seviyorum bunu. Önceki videomda da tanıtmıştım. Hemen rengini gösteriyorum vlog, vlogumda. Hemen rengini gösteriyorum. Şu. Bu. Yani bu. Şu şöyle göstereyim. Bunu da şeyden, kendi Flormar değil de Kaan'dan aldım bunu. Kaan'da da Flormar var biliyorsunuz. İkinci yani kaçın, kaçıncı rujumsa bu da o. Bu yine dudak iyileştiricimdi ama maalesef ki böyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani daha doğrusu bu koptu da ben bunu geri takmaya çalıştım arkadaşlar. Ama da böyle değil yani bu.
Ama nasılsa böyle bir renk bıraktırmayı başardım. Onun için bunu boş verin arkadaşlar. Bu bembeyazdı. Bildiğiniz bembeyaz ruj. Ama ruj değil zaten. Lip balm'dı. Bu da bitti. Bakın. Bu değil tabii ki ama. Buydu arkadaşlar ama bu da bitti maalesef ki. Ee, bu da neyim bilmiyorum ama şöyle bir görüntü görürsünüz. Hemen alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir görüntü. Casson'unmuş. Casson kozmetiğinmiş bu. Böyle rengi böyle bir şey arkadaşlar. Rengi bu. Kapatıyorum hemen. Tamam, böyle arkadaşlar. Sonra bir de bu var bende. Kalem, dudak kalemi. Hemen şunu da şöyle gösteriyorum size. Elimde. Bu arkadaşlar. Şöyle bir iyice gösteremedim. Tamam bu. Hemen bunu da siliyorum. Şu. Bu dudak iyileştirici. Ben de çok var biliyorum ama işte ben böyle kullanıyorum diyeyim. Gördüğünüz gibi şöyle ben bunu biraz fazla kullanmışım. Böyle sürüyorsunuz arkadaşlar. Bembeyaz. Şurada zaten belli oldu. Böyle bir şey arkadaşlar. dört dakika oldu. Biraz sıkıldınız galiba. Hemen sizi sıkmamak için yine bir şey söyleyeceğim. İlk önce şunların hepsini bitirelim. L'Oreal'in arkadaşlar aynı bu renk gösterdiği renkte. Şöyle bir kırmızım var. Şöyle bitti o da. Bu da yine beş yüz otuz numara Fatal Red. Rot. Neyse işte ondan arkadaşlar. Ee, Türkiye Kozmetik'ten aldım bunu da. Ondan sonra bitti. Ha, pardon, son bir tanesini atlıyorum. Son bir tane daha var gerçi. Bu da şöyle Watsons'tan aldığım bir set. Burada dudaklar var, gözler, gözler, şu şu işte onun şeyi. Darararam. Biraz bitti de. Şunlar, şu kısım bitti. Şu kısımdan biraz bitti. Şu kısımdan tamamı neredeyse bitmek üzere. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir set. Bir de benim kendi yaptığım rujum var. Şöyle bir renk. Aynı durduğu gibi şöyle içinden de göstereyim. Şöyle bir şey. Böyle benim lip balm'ım. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Biraz hızlı geçti biliyorum ama maalesef ki sizi sıkmak istemediğim için böyle oldu bu seferlik. Diğer videomda e, rujun nasıl sürüldüğüyle ilgili birkaç detay göstereceğim. E, görüşmek üzere. Like tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olun lütfen. Bay bay.